İndirimde Bugün kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle yirmi Şubat Salı BİM haftanın indirimlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk ürünle başlayalım. Torku Banada kakaolu fındık kreması dokuz yüz yirmi gram yüz otuz sekiz T L. Mix'in marka dolgulu kurabiye İzmir bombası iki yüz yirmi gram yirmi yedi elli. Swiss Alp marka fındıklı İsviçre çikolatası otuz üç elli. Şölen marka Biscolata P R Velvet yirmi altı T L. Biscolata Nirvana'dan çikolata kaplı fındıklı gofret yüz gram yirmi dört elli. Patistis marka orman meyve dolgulu çikolata kırk dokuz T L. Züber marka yer fıstıklı granola bar otuz iki elli. Ülker Choco Prens üçlü paket yirmi dokuz T L. Bebito marka karışık meyve aromalı sakızı dört yüz elli gram, bunun fiyatı otuz dokuz elli. Eti Pronot glutensiz kurabiye yirmi üç elli. Nestle Damak Antep fıstıklı sütlü çikolatalı gofret on dokuz elli. Twix marka beyaz çikolata kaplı karamelli bisküvili bar on dört elli. Ülker dörtlü albeni paketi yirmi üç elli. Eti Combo'dan üçlü ambalajlı paket otuz iki elli. Ülker yedili çikolatalı gofret yirmi sekiz elli. Ülker Dankek kakao kaplı muzlu mini kek yirmi iki elli. Ülker Biskrem kakaolu on dokuz yetmiş beş. Ülker Dankek çilekli soslu mini tart kek yirmi iki elli. Ülker Hanımeller limon aromalı beyaz çikolatalı kurabiye yirmi elli. Ülker fındıklı sütlü çikolata on altı yetmiş beş. Şöbiyet Antep fıstıklı beyaz çikolata yirmi sekiz elli. Fındıklı üzümlü sütlü çikolata on altı yetmiş beş. altmış gramlık bitter çikolata on dört elli. Efsane marka beş kilogramlık pirinç yerli pilavlık yüz altmış beş T L. Yudum ayçiçek yağı dört litre yüz yetmiş yedi T L. Indomie'den onlu paket noodle elli lira. Miskos marka Kastamonu çekme helva çeşitleri kırk iki elli. Yine Miskos'tan yüz elli gram sade ve kakaolu pişmaniye yirmi dört elli. Miskos'tan Antep fıstıklı rulo pişmaniye iki yüz yirmi gram kırk iki elli. dokuz kilogramlık Omo toz deterjanı aktif üç yüz on dokuz T L. Miskos kakao kaplamalı pişmaniye kırk iki elli. beş litrelik Bingo Soft yumuşatıcı yüz beş T L. Omo çamaşır makinesi temizleyicisi iki yüz mililitre kırk yedi elli. A B C çamaşır suyu bembeyaz ve parlak çeşitleri dört litre elli dokuz T L. Slipback'ten bir litrelik lavabo açıcı jel elli dokuz lira. Domestos yüzey temizleyici bin beş yüz mililitre çam kokulu otuz altı lira. Rinso sıvı çamaşır deterjanı renkli beş litre yüz kırk beş T L. Domestos tuvalet bloğu doksan dokuz elli. Cif Krem Gold yirmi altı T L. İkili Action Sünger Macromax marka yirmi beş T L. Diş mikrofiber temizlik bezi kırk dört T L. R B L el ve vücut losyonu kırk sekiz elli. Yine R B L'den el kremi yirmi beş T L. Deep Fresh makyaj temizleme mendili yirmi beşli paket yirmi beş T L. Kağıt yüz maskesi yirmi beş T L. Signal komple bakım diş macunu otuz iki elli. Elidor saç bakım kremi altmış dört T L. Mara marka kaş vaksı kırk dört elli. Hobi marka şampuan tuzsuz altmış dokuz elli. Komili marka ıslak havlu üçlü paket altmışlı adet otuz dört elli. Garnier'den yüz bakım kremi seksen dokuz T L. Titreşimli silikon yüz yıkama aleti üç yüz kırk dokuz T L. Buz küresi yetmiş sekiz lira. Elektronik ayak törpüsü iki yüz seksen dokuz lira.
dört, beş ve altı numaralı bebek bezi fiyatları iki yüz otuz dokuz T L. Crop kadınlar için doksan dokuz T L. Tight normal İspanyol paça kadınlar için yüz yetmiş dokuz T L. Dreamer'dan mum yüz gramlık altmış beş lira. Bambu çubuklu oda kokusu yetmiş dokuz lira. Coin marka yirmili desenli peçete on üç elli. Makyaj çantası büyük boy yüz on lira. Orta boy doksan beş lira. Soket çorap kadınlar için on dokuz elli. Erkekler için yirmi iki elli. London Thomas'tan kaz ayağı desenli toka ve set kırk beş T L. Sempatik marka ekoseli toka on dokuz elli. Ledolet'ten uzaktan kumandalı led ampul altmış dokuz elli. Yumuş sprey giysileriniz ve evinizi yıkaması zor eşyalar için kırk dokuz yetmiş beş. Comfort Family'den yedili soket çorap erkekler için seksen iki lira. Chanel çorap kadınlar için otuz sekiz lira. Kokulu uyku çorabı kadınlar için otuz dokuz T L. Endless'ten maskara yetmiş dokuz elli. Lip gloss yetmiş dokuz elli. Oje yirmi yedi elli. Arkadaşlar indirim videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.